Benim kitapta hoşuma giden e, bir taraf da ya bir heyecan var. Mesela yani Dilhan Eryurt diye NASA'da çalışan bir kadından bahsediyorsunuz. Şimdi ya e, altmışlarda ve NASA'da çalışan bir kadın.
<laughs> altmışlar.
Yani ya da Mihri Müşfik unuttum.
Evet, Mihri Müşfik.
E, Mihri Müşfik vardı gene ressam mesela.
Ressam, evet.
Hatta galiba Papa'nın ilk e, şeyini resmini e, resmeden Türk diye biliyorum.
Ya olağanüstü bir şey.
Yani şimdi
Ve sadece Türk değil. Yani kadının üç şeyi var. Kadın, Türk, Müslüman. Yani hani neyse, e, yani dinsel olarak yani gerekçe söylüyorum.
evet tabii.
Ve Papa'dan bahsediyoruz, Vatikan'dan <laughs> bahsediyoruz. Yani yok böyle bir şey. Ve biz bu kadını yani bilmiyormuşuz yani.
Bilmiyoruz. Yani şey o, o anlamda hani ki böyle bir sürü insan var kitapta. Hani oradan bakınca bu hikayeler çok umut veren, hani bir şeyi zor şeylerin başarabileceğini gösteren, bizim aslında bir toplum olarak benim çok eksik olduğum bir şey. Yani tarih yazmayı bilmiyoruz veya da çok balık hafızalıyız, hatırlamıyoruz. Hani insan böyle gurur duyup oradan güç bulabileceği şeyleri hatırlatmak adına çok şey
Hı hı.
Evet evet yani gerçekten.
buluyorum, güçlü buluyorum kitabı.
Çok sevindim. Tam istediğim etki. Ee,
Yani okuyunca böyle aa bak bunlar olmuş. Hani bak böyle bir kadın çıkmış bunu yapmış veya da böyle bir adam hani fark etmez.
Evet evet tam bu duygu için yazmıştım. Çok mutlu oldum. Yani yeter ki bu olsun. Yani e, gerisini insan yine çalışarak yapacağız. Ama tutunacak bir şeylerimiz var, onu demek istiyorum. Yani bizim gidip başka bir ülkenin kahramanına sarılmaya ihtiyacımız yok. Bizde o kadar çok var ki. Yani bizde gerçekten var ve bunlar e, o insanlar burada yetişmişler. Bu ülkenin olanaklarıyla yetişmişler üstelik. E, ve gitmişler işte çoğu ya yurt dışına hani gerçekten adını yazdırmış insanlar var tarihe geçen. İşte Oktay Sinanoğlu var bin dokuz yüz altmışta mesela yani. E, adam Yale Üniversitesi'nde yirmi sekiz yaşında profesör olan tek Türk. Yani ve tek Türk de değil pardon, yani tek insan. yirmi sekizde yani Yale, New York Times'ta işte yazıyor yani ilan verilmiş. Yani Yale'in yüz, yüz o dönem için yani yüz yıllık tarihinde bin dokuz yüz altmış dört olması lazım. Ee, orada en genç profesör unvanı alan insan yani bir Türk genci. Hani müthiş bir şey değil mi bu?
Bir de Cahit Arf var Princeton'da.
Cahit Arf yani mükemmel. Yani böyle ben şöyle oluyorum, Allah'ım diyorum. Yani ya biz yani o kadar tembeliz ki yani yapacak çok şeyimiz var. Ve üstelik böyle gençlerimiz de çok. Yani çok yetenekli, çok zeki. Yani bizim artık yani evrimi e, müfredattan çıkaran şu eğitim e, kötülüğüne son verip bizim önümüzü açmamız lazım. Büyük ülke böyle olunur. Yani başka tür şeylerle olunmaz. Anca böyle büyük ülke, öyle bir derdiniz varsa. Ee, o yüzden yani benim istediğim bu kitaplarla gerçekten tam olarak söylediğiniz şey e, umut, evet yani her şey yapılabilir. Dönüp baktığında da bizim insanlarımız var, bizim kahramanlarımız da var. Yani bence onlar gerçekten kahramanlar yani. Yaptıkları işte yol açtıkları için. Yani başka gençlere yani...
Örnek oldukları için.
Evet, bizim bu örnekleri yeni nesle sunmamız lazım. Çünkü tabii ki işte yani Amerika'nın çoğunlukla e, yıllardır biz dahil olmak üzere bütün dünyaya empoze ettiği bir kendi kültürü var. Yani işte yememizden, içmemizden, e, kıyafetimize, dinlediğimiz müziğe, işte kullandığımız elektronik aletlere kadar yani bütün dünyada bir hegemonyası var değil mi yani? Bu bilinen bir gerçek.
Ya kültür endüstrisi.
Ha, ve bu kendisine dayatıyor. Yani ama sonuçta Anadolu dediğiniz yer yani sayısız medeniyete ev sahipliği yapmış, inanılmaz hikayeleri olan, yani inanılmaz zengin, e, her türlü, yani her yöreye gitseniz hala bir sürü farklı yemeğin olduğu bir ülkedeyiz biz yani. Yani işte el sanatları var, yani çoğunu unuttuk, maalesef unuttuk yani. O yüzden biraz bunları hatırlatmak lazım genç arkadaşlara. E, dolayısıyla yani insanlar kendi kültürlerini bilirlerse işte o zaman yani seçebilirsin. Yani seçmeyi öğrenebilirsin. Dersin ki ben bunu seviyorum, bunu sevmiyorum. E, işte yani hani kendin olabilmek çok önemli bir şey. Bir şeylere hayır diyebilmek için de.
Geçmişi bilmek.
Evet tabii tarihini, yani bellek çok önemli bir şey yani.